Evi bura yeni yaptılar.
Ve yan tarafı yaptık. Ne yapıyorsun yakışıklı, gel bakalım. Nasılsın?
İyiyim.
Aferin. Doğancı Bağları mahallesindeyiz. Değerli muhtarımızla birlikteyiz. Tabi buraya gelince geçen yılki Ramazan aklımıza geldi. Geçtiğimiz yıl Ramazan ayında muhtarımız bir ailemiz var. Bu ailemize bir ziyaret edelim demişti. Biz de o ailemize gelmiştik. 9 çocuklu bir aileydi. Ve şu anda gördüğünüz bu arkadaki evde kalıyorlardı. Ve son derece müsait olmayan bir ortamdı. İki göz odada 9 çocuk, 2 tane de işte ebeveyn olmak üzere 11 kişi iki göz odada yatıyorlardı, kalıyorlardı. Kışın üzerlerinden yağmur akıyordu. Sağ olsun muhtarım burayla alakalı bir çalışma yapar mıyız dedi başkanım. Biz de dedik ki hay hay, bunlara güzel bir ev yapmak lazım. Burada bu çocuklarımız ve ailesi son derece müsait olmayan bir ortamda kalıyorlar. Bu bizim vebalimiz olsun, bu bizim sorumluluğumuz olsun dedik. Ve sağ olsun hayırsever insanlarımızla, yine Sosyal Yardımlaşma Vakfımızla, belediyemizle, muhtarımızla hep beraberce bunlara yeni bir ev yaptık. Biraz sonra da o yeni eve de inşallah görmüş olacağız. Artık son hazırlıkları var. Bayrama yetişecek. Bayramliğini inşallah bu aile yepyeni evlerinde yeniden barınmaya devam edecekler. Ben de bu konuda yardımları olan tüm Tokat halkımıza da buradan teşekkür ediyorum. İlgili dairelerimize, müdürlerimize teşekkür ediyorum. Hasreten muhtarımıza ben de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Allah sizden razı olsun.
Buyur sen de şey yap istersen.
Mahallemiz adına başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Rabbim razı olsun diyoruz. İşte gördüğünüz gibi işte bu mezbelelik yapan ailemiz şimdi son derece modern bir eve kavuşmuş oldu böylece. Önce Allah'a sonra da başkanımıza borçluyuz yani bu yapılan şeyleri.
Evet, peki. Biz de geldik.
Efendim şöyle.
Geçen Ramazan bir gelmiştik.
Evet.
Dedik tekrardan gelelim.
Hoş.
Maşallah büyümüş çocuklar da.
Evet.
Abileri vardı. Ne yapıyor abileri?
Büyük ikincisi askere gitti.
Askere mi gitti o?
He, Diyarbakır'da orada.
Ha, iyi. Kaça geçtin?
5'e.
Aferin sen.
2.
2'ye geçtin. Dersleri iyi mi?
Hı hı.
Aferin. Gelin şu yeni eve bakalım hadi hep beraber.
Tamam hadi buyurun.
Evet. Allah hayırlı eylesin. Böyle bir sürü odası var. Evinizi beğendiniz mi çocuklar?
Evet.
Aferin. İyi olmuş böyle. Allah güle güle kullanmayı nasip etsin.
Hepinizden Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Allah sebep olanlardan da razı olsun.
Bunlar da
Sağ ol.
Dua edin inşallah sebep olanlara da.
mahalle temsilcimiz bu mobilyayı da bunlara hediye etti böylece başkanım.
İyi, çok iyi. Çok iyi olmuş.
Yani bunlar da çok isabetli oldu, çok güzel oldu.
Zaten kapılar falan her şey bitmiş. Bayrama inşallah taşınıyorsunuz.
İnşallah.
Allah'tan izin bir şey olmazsa geri kalanları da hallederiz.
Sağ ol, sen de iyi inşallah.
İftarlarınız olsun. Hadi kolay gelsin.